Arkadaşlar birinci sınıflar ilköğretim matematik veyahut da lise matematik ÖABT'ye nasıl hazırlanmalı? Onun hakkında gelin konuşalım. Şu şekilde arkadaşlar, birinci sınıfsanız zaten sizin de bildiğiniz üzere öyle ağam şam çalışmaya bir gerek yok arkadaşlar. Hani 3. sınıf gibi ya da 4. sınıflar gibi çalışmanız ÖABT ya da KPSS'ye bir lüzum gerektirmiyor ama oraya geldiğiniz zaman daha az çalışmak ve gerçekten atanmak, kazanmak istiyorsanız birinci sınıftan da onun o meşaleyi, o ateşin ucunu, mumun ucunu artık yakmanız gerekiyor. Bunu nasıl yakacaksınız? Bunu nasıl yapacaksınız? Bunu da okul dersleriyle ilintili şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Okul dersleriyle ilintili dediğimde yani şöyle anlamayın. Okul dersinde işlediğinizde bunu tekrarını yapıptan ziyade hani çalışmak, sınav, kendi okul sınavınıza odaklı değil de KPSS odaklı çalışma dediğimiz durum. Gelin bunları biraz yazıya dökelim. Şimdi birinci sınıfsınız. Şöyle şu şekilde birinci sınıfsınız. İlk yapmanız gereken arkadaşlar dediğim gibi ilköğretim matematikte de var, lise matematikte de var. Siz birinci sınıfta analiz 1 ve şöyle analiz 2'yi göreceksiniz. Analiz 3'ü ise ikinci sınıfın ikinci döneminde göreceksiniz. Analiz 1 ve analiz 2'yi siz göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar analiz 1 ve analiz 2 dediğimiz durum toplam analiz 2, 1, 2 ve analiz 3 dediğimiz durumdan ÖABT kısmında dediğimiz yaklaşık olarak 20'ye yakın soru çıkıyor. Ha şunu sorabilirsiniz. İşte hocam ben birinci sınıfım. Tamam mı? Ben KPSS hakkında pek bilgi bilmiyorum. Yani ÖABT'ye mi gireceğim? Şuna mı gireceğim? Buna mı? Hemen şurada da detaylı şekilde şu kalemimi değiştirerek onun hakkında da size bilgi vereyim. Arkadaşlar siz birinci sınıftan sonra dördüncü sınıfa geldiğiniz zaman, üniversiteyi bitirdiğiniz zaman öğretmenlik için KPSS'ye girmeniz gerekiyor. KPSS dediğimiz sınav kamu personeli seçme sınavı. Ama buradaki önemli olan durum şu: KPSS dediğimiz sınav içinde ayrı şekilde sınavlar olan bir sistem. Yani nasıl? KPSS'de eğitim bilimleri, genel kültür ve genel yetenek ve en sonunda da ÖABT var. ÖABT dediğimiz kısım arkadaşlar alan sınavı. Yani sizin bölümünüz ilköğretim matematik veya da lise matematikse orada gördüğünüz alan dersleriniz, alan dersinizin neler olduğunu az çok anlayabiliyorsunuzdur. Atıyorum ilköğretim matematikte de lise matematikte de analiz 1, analiz 2 ve analiz 3 alan dersinizdir. Yani sizin alanınıza yönelik bir derstir. ÖABT'de ise alanınıza yönelik sorular çıkar. Burada 75 tane soru çıkar arkadaşlar. Alanınıza yönelik ÖABT'de 75 tane soru çıkacak. Yani tek analizden değil, birçok gördüğünüz alan dersiyle beraber 75 tane soru çıkacak. En çok etkileyen sıralamanızı bu olacak atama olarak.
Genel kültür, genel yetenekte ise genel kültürde arkadaşlar işte tarih, coğrafya, vatandaşlık soruluyor. 60 soru var. Genel yetenekte ise matematik ve Türkçe var. 60 soru var burada da. Eğitim bilimlerinde ise şeyden siz biliyorsunuzdur zaten. Atıyorum dersinizde öğretim ilke ve yöntemleri vardır. Onları görmüşsünüzdür. Eğitim psikolojisi falan vardır. Orada da eğitim bilimlerini ne yapmış oluyorsunuz arkadaşlar? Görmüş oluyorsunuz. KPSS dediğimiz durum şu şekilde, yani dediğim eğitim bilimleri, genel kültür, öabt şu 1, 2, 3, 4 tane sınav var. Bunlar ayrı oturum şeklinde yapılıyor. Ve bu sınavlara girdikten sonra sizin bir puanınız, sıralamanız belirleniyor. Tıpkı YKS'deki gibi. Sıralamanız belirlendikten sonra atıyorum işte ilköğretim matematikten ya da lise matematikten 1000 kişi alındı arkadaşlar. Tamam mı? Bu 1000 kişi alındığı zaman siz sıralama olarak 1000'in içindeyseniz atanmaya hak kazanıyorsunuz. Yani atanıyorsunuz değil, çünkü ondan sonra mülakat kısmı var. Orası bir ayrı durum. Eğer 1000'in altın, yani diyelim ki 1000 kişi aldılar ve siz 1001.siniz. Siz giremiyorsunuz arkadaşlar. O da ayrı bir muamma. Ama ikinci atama olduğu zaman, Şubat ataması olduğu zaman da girebiliyorsunuz. Onun haricinde pek de bir durum yok arkadaşlar. KPSS dediğimiz kısım bu şekilde. Kısa da sizlere özet geçmek istedim. Çünkü bilmeyebilirsiniz. Sonuçta çoğu kişi zaten 3. sınıf civarında gördükçe anlıyor. Tıpkı YKS gibi oluyor arkadaşlar. Gelelim şimdi biz tekrardan dönelim mevzumuza. Şimdi 1. sınıfsanız ÖABT'ye nasıl hazırlanacaksınız? ÖABT dediğimiz kısım bu. Yani alan sınavı. Alan sınavı ise arkadaşlar alan odaklı bir sınavsa o zaman sizin yapmanız gereken de durum alana halledip çalışmak. Çünkü zaten eğitim bilimleri, genel kültür dediğimiz kısım sözel bir ifadeler. Sözel ifadeler zaten 3. sınıfın sonunda, 4. sınıfın başında halledilebilir az çok. Bunu siz de kestirebiliyorsunuzdur. ÖABT kısmını dediğimizde 1. sınıfta analiz 1 ve analiz 2'yi bitirmeniz yani sizin için çok güzel olur arkadaşlar. Bitirmeniz dediğimde nasıl bitireceksiniz? Şu şekilde. Atıyorum analiz 1'den siz kümelerle başlayacaksınız zaten. Analiz 1'i hocanız anlatmıştır. Kümelerden başlayıp işte büyük ihtimal limitin kısmına kadar gelmiştir. Onu ilk dönem bittikten sonra ne yapabilirsiniz? Analiz 1'i kendiniz çalışabilirsiniz. Nasıl kendiniz çalışabilirsiniz? İşte YouTube'da Benim Hocam kanalı var. Orada ücretsiz dersler var zaten. Orada hangi konuları işlemişseniz hocanız o konuları bulursunuz. Video şeklinde izlersiniz. Ve kendinize de bir tane soru bankası alırsınız arkadaşlar. Öyle kendiniz soru çözersiniz ve analiz 1'i ne yapabilirsiniz? Bitirebilirsiniz. Analiz 1 dersiniz ki ben unuturum falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Çünkü analiz 1, analiz 2'nin, analiz 2, analiz 1'in devamı gibi. Analiz 3 de analiz 2'nin devamı gibi. Yani hepsi Konuşamadım. Hepsi birbiriyle ilintili olduğu için arkadaşlar, yani 1'de 2'de 3'te ilintili olduğu için eğer temeli sağlam tutarsanız ne yapmış oluyorsunuz? Halletmiş oluyorsunuz. Daha sonra gelirsiniz. Analiz 2'yi de bitirirsiniz. İlk dönemin sonunda gördükten sonra yaz tatilinde de analiz 2'yi bitirirsiniz. İkinci dönemin başında ne yaparsınız? Analiz 3'e başlamış olursunuz. Zaten analiz 3'e başladıktan sonra analiz 3 biraz daha derin o 1 ve 2'ye göre. Analiz 3'e başladıktan sonra ikinci sınıfın ilk döneminde olmuş oluyorsunuz. Analiz 3'ü de halledersiniz. Bakın bunlar hani ben bunu nasıl halledeceğim diye değil. Gerçekten bunlar çok rahat hallediliyor. Hocanız anlattıysa konuları, o konuları ayarlayın. Sonra onları YouTube'da destekleyin. KPSS, öabt odaklı derslerle destekleyin ve soru çözün. Bakın emin olun 3. sınıfın başına geldiğinizde büyük ihtimalle analizden pek bir sıkıntınız olmayacak. Çünkü analizden bir sıkıntınız olmazsa arkadaşlar diğerlerinden de pek fazla bir sıkıntı olmuyor. Çünkü ikinci sınıfa geldiğinizde analiz 3'ten sonra göreceğiniz diğer dersler lineer cebir ve analitik geometri olacak. Önemli ön plana çıkan dersler olarak lineer cebir ve analitik geometri olacak. Siz zaten analiz 1 ve analiz 2 tam anlamıyla hakkıyla bitirmişseniz zaten diğerleri sizin için ne yapacak? Bir meşakkat oluşturmayacak. Eğitim bilimlerine geldiğimiz zaman da işte zaten siz sınıf sınıf gördüğünüz zaman öğretim ilke ve yöntemlerini göreceksiniz. Eğitim psikolojisini göreceksiniz. Eğitimde ahlak ve etik göreceksiniz. Onları yavaş yavaş dersler zaten sözel olduğu için hiçbir farklı bir nüansı yok. Genel kültür, genel yetenekte zaten tarih, coğrafya görmediğiniz için kendiniz çalışmak zorundasınız. Ama dediğim gibi 3. ve 4. sınıfa bırakabilirsiniz. ÖABT'de konuşacağım bir durumsa şuydu arkadaşlar. Alan eğitimi dediğimiz bir durum var. Yani alan eğitimi dediğimiz ÖABT'de arkadaşlar bu analiz dediğimiz alan derslerine işte analiz, lineer cebir, cebir, analitik geometri. Oradan 60 soru çıkıyor. 15 soru ise arkadaşlar alan eğitiminden çıkıyor. Bakın 15 soru alan eğitiminden. Peki alan eğitimi dediğimiz durum ne? Arkadaşlar alan eğitimi dediğimiz şu şekilde. Yani çocuğa işte göreceksiniz bunu büyük ihtimal matematik temelleri 1 ve 2'de ya da seçmeli dersinizi aldığınızda ilköğretim matematik öğretmenliği ya da farklı lisede de farklı durumlar var. Aldığınızda bunu göreceksiniz alan eğitimi. Yani çocuğa nasıl öğretebiliriz? İşte problemler konusunu nasıl anlatabiliriz? Polya'nın basamakları var, problem basamakları. Onları var. Bir de müfredat var. Eğer ilköğretim matematikteyseniz işte 6. 7. 8. ve 5. sınıf dahil olmak üzere onların müfredatı var. Yani çarpanlar ve katlar diyor mesela. Hangi sınıf düzeyinde öğretilir? Mesela 6. sınıf düzeyinde. Bunları da ezberlemeniz gerekiyor. Çünkü 15 tane de alan eğitimi sorusundan çıkıyor. Bunu alıp da direkt baştan sona ezberleyin değil. Yavaş yavaş işte 3 haftada bir bakarsınız, 2 haftada bir bakarsınız. Şöyle ilerletebilirsiniz.
Ha, burada şu var. İşte biz birinci sınıfız, bu kadar çalışmanın ne gereği var dersiniz ama burada zaten bunları yazdım ama önemli olan şu 1-2 dediğimiz, yani analize adım atmanız. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yok. Günde hani oturup da 5 saat demiyoruz ki. Günde 5 saat değil, yani 30 dakika bile, bakın 30 dakika bile siz zaten analiz 1'i bitirmeye yeterli. Analiz 2'yi bitirmeye yeterli. Çünkü siz bu 30 dakikayı bir gün devam ettirmeyeceksiniz. 5-6 ay 30 dakika devam ederseniz zaten analiz 1'i bitirmiş oluyorsunuz. O yüzden girip de 5-6 saat çalışıp da kendinizi yıpratmanın bir manası yok. Çünkü zaten 3. sınıfta 4. sınıfta yeteri kadar çalışacaksınız. Önemli olan burada sadece atanmak için ÖABT'nin çok önemli olduğu için bunun için sadece hazırlık yapmak hem kendi okul derslerinizde de size fayda sağlamış olacak arkadaşlar. Hem analiz 1 hem analiz 2 hem de diğer dersler. Alan eğitiminde de dediğim gibi arkadaşlar durum bu şekilde. Zaten siz de alan kitapları aldıkça, kendinizi geliştirdikçe farkına varacaksınız. Ne kadar basit olduğunu anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum. Birinci sınıflar için hem ilköğretim matematik hem lise matematik. Lise matematikte de aynı şekilde 1, 2, 3 ve görüyorlar zaten. İkinci sınıfa ilk dönem. İlköğretim matematikte 1, 2, 3 görüyorlar. Analiz 1, 2, 3'ü. İkinci sınıfın ilk döneminden sonra analizi rafa kaldırıyorsunuz. Bir daha görmüyorsunuz analiz dersini. O yüzden halledebilirsiniz. KPSS dediğimiz durumda bu şekilde arkadaşlar. Başka da söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.